Valorant'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu sefer seri videosu falan değil, zaten çok da fazla serilerde içerik üretemiyorum. Onu ben kabul ediyorum zaten. Normalde böyle bir şey çekmeyecektim. Şu yüzden çekme kararı aldım. Çünkü biliyorsunuz ki benim bir değil, benim birden fazla hesapta beklediğim karakter, bak beklediğim skin olan hesaplar var. Onları da ayrı ayrı aslında yayın içeri olarak dizmek istediğim için ayrı ayrı hepsini tekrardan birleştirmeye çalışıyorum. Konuşamadım, farkındayım, çok takılmayın ona. Asıl main hesaptaki skinleri göstermek. Çünkü çok fazla şey diyenler var. Benim bu short olarak attığım videolarda öncelikle şuna takılanlar çok olmuş. İşte abi 100 gündür bekliyorsun, 80 gündür, 150 gündür bekliyorsun. Ama hala bir şeyi tamamlayamamışsın. Başlangıçta verdiği aşamayı tamamlayamamışsın. O üst tarafta yazıyor diyorlar. Onu da şundan tamamlamıyorum. O hesaplarda oynamıyorum ben. O hesaplarda sadece dediğim gibi içerik olsun diye biriktirmek için, yani içerik olarak hesabı dizip ona göre onları öyle oynamayı planlıyorum. Ben niye konuşuyorum kardeşim? Normalde böyle olmazdı ya. Neyse, çok ayrıntıya takılmazdan çok da fazla kırp kesme olayı olmayacak. Benim main hesabım bu. Ben 2020 Haziran'dan beri, yani şu betası açıldığından beri, betasından sonraki kısımdan beri ben oynuyorum. Öncelikle ilk 8 ay 10 ay falan komple derecesiz de oynadım. Dereceli ciddiye bile almadım. Ondan sonra belli miktarda bir zaman geçti. Benim bir arkadaş vardı. O beni dereceliye soktu. Girdik dereceliye. Dereceli de kendi emeklerimle Elmas 3 54 KP, yani yüce sayılırım. Aslında immo sayılmam gerekiyor. Çünkü ben tam immo olacakken sezon girdi, sıfırlandı. Araya yüceyi koydular. Oyundaki ranklar, manklar her şey birbirine girdi. Şu an girdiğinizde mesela şu an Valorant'ta abartısız söylüyorum, rankın hiçbir önemi yok. Yani Radiant Elo'da çok kötü oyuncular görüyorsunuz. Gold Plat Elo'da çok iyi oyuncular görüyorsunuz. Yani Gold Plat'ta iyi oyuncuları gördüğünüz zaman aklınızdaki soru şu: Abi senin ne işin var böyle? Madem bu kadar iyisin, ne yapıyorsun burada? Yani bu tarz durumlardan işte ara ara oyunu bıraktık. Bir ara benim bu hesap 3 hafta oynayıp 1,5 ay ban yiyordu. Öyle bir olaylar oluyordu. Yani ban yeme olayım da şununla alakalı. Tamam, ben bir toksik oyuncuyum. Ama yani eskisi kadar değilim. Onu kabul edelim. Ediyorum, toksik olduğumu da kabul ediyorum ama yani geçmiş şeye baktığımız zaman gerçekten artık hani takmıyorsun onu, takamıyorsun yani. İstediğin olmuyor. Çünkü iyi oynasan da oynamasan da bir şekilde oyun kanka seni kazandırmıyor. Ne olursa olsun. Neyse, konuyu fazla uzatmadan hemen skinleri göstermeye başlayayım. Hesap, bir dakika yanlış yere tıkladık. Kanka hesap bayağıdır benim elimde. Dedim o zamandan beri ama ilk zamanlar çok skin almıyordum ben. Şu pandemi zamanı falan almaya başlamıştım. Önce klasikten başlayalım. Klasikte bir tane RGX'imiz var. Bu ilk klasik yani X RGX, daha doğrusu ilk klasiğim bu. Başka klasik yok. Hep bunlar hep savaş bileti. Savaş biletlerini saymadım burada. Toplam bu hesaptaki eğer itemleri tek tek alırsanız 137.870 tane VP yapıyor. Tane nereden çıktı? Ben bıçakları setle aldığım için 137.000 lira değil de yani 137.000 VP değil de 120.000 VP diyelim, 115.000 VP diyelim. O kadarlık hesap diyelim ama ben yine başta 137.870 yazacağım.
Haberiniz olsun. Aldım bu hesabı ilk ve tek klasik bu. Zaten ben normalde klasiği tek almam. Alacak olsam setle alırdım ki öyle denk geldi. Hani memnunum, pişman değilim. En iyilerden biri mi? Tabii ki de değil. Ama kötülerden de değil. Yoklukta iyileri var mı? Her türlü gideri var ama güzel klasik. Short'imiz yok. Hep savaş bileti. Short'u kullanmadığım için hiç almadım. Frenzy bunda setle almıştım. Başka Frenzy zaten yok. Yani kullanmıyorum. Şu son bir yıldır falan doğru düzgün bazı silahları kullanmıyorum bile. Ghost'a gelirsek. İlk Ghost'um Fatih'ti. Fatih benim gözümde en iyisi. Bunun arkasından gelen ise yani Anomali de çok güzel geldi. Anomali 3'e koyardım. Burada gördüğünüz Gaia'nın Ghost'unu. Bir tane daha vardı burada. Ha, yağmacı. Yani sıralama kanka şu an bende 5 tane var. En tepede Fatih Ghost. Arkasında yağmacı gelir. Belki yerler değişebilir. Üçüncü sıraya yüksek ihtimal Ulu Pençe. Dördüncü sıraya ise Gaia'nın Ghost'unu koyarım. Sıra geldi Şerif'e. Benim gözümde en iyi Şerif Anomali'dir. Şimdi bir bazıları seri tetik falan diyecek. Ben seri tetiği şu yüzden sevmiyorum. Seri tetik çünkü bildiğiniz bu zamandaki Arken Şerif'le aynı. Arken Şerif'i alacaktım ben. Ama bitiriş olmadığı için almadım. Hani Valorant'ta ben en azından skin alacaksam ben bitiriş görmek istiyorum. Bilmiyorum siz nasıl oynuyorsunuz oyunu ama ben en azından bitiriş görmek isterim. Sizi bilmiyorum dediğim gibi. Benim gözümde en iyi anomalidir. Yani zamanında niyeyse bütün renkleri açmışım. Ama sadece kendi rengini kullanıyorum. Bir de diğer aldığım setle gelen şu RGX Şerif var. Anomaliden sonra çok kötü geldi bana. Bilmiyorum bunu sevenler var mı? Ha bu arada seri tetik çöp demiyorum ben. Benim tercih edeceğim değil. Tercihim olmadığı halde bir de ikinci sıraya koyarım seri tetiği. Abartısı söylüyorum bunu. Geldik Spectre'a. Benim favori Spectre'ım Radiant Krizi. Niye bilmiyorum ama bunun bitirişi benim çok hoşuma gidiyor. Şuradan göstereyim bitirişi. Zamanında sırf ben bu bitiriş için almıştım. Dış görünüşü biliyorum. Normal sade halle aynı. Sırf bitiriş için aldım. Bence güzel bir Spectre. Benim favorilerimden birisi. Tabii ki favorim de en iyisi olacak değil tabii ki. Geldik Ion Spectre. Ion Spectre bu arada ortalamanın çok üzerinde olan bir Spectre. En iyisi diyebilir miyiz? En iyisi diyemeyebiliriz. Muhtemelen ilk 3'e girer. İlk 3'e girer diye düşünüyorum ben. Abi bunu gördüm bir duygulandım. Bu ilk savaş biletlerinden biri miydi? Sanırım aldığım ilk savaş bileti buydu benim. Tam hatırlamıyorum. Diğer bunu saymayacağız. RGX Spectre. Bence çok kötü kanka. Bence RGX setinin bir kelebeği güzel. Karambiti güzel. Vandal'ı iş yapar ama ben uzun zamandır Vandal'ını görmüyorum. Ben de almadım zaten, sevmiyorum onu. Yağmacı Spectre. Vandal'ı kadar olmasa bile güzel bir Spectre ama tabii ki de şey etmez yani. Bir yağmacının tırnağı, yani Vandal'ın tırnağı etmez. Başka yok zaten burada. Sıra geldi. Önceki Guardian. Bunu sadece Guardian olsun diye aldım. Bu denk geldi, bu geldi mağazaya. Ben de bunu almıştım. Niyeyse bunu bir renk açmışım. Yani çok bir farkı da yok. Sadece elektriğin rengi değişiyor. Yani yoklukta gideri var Steampunk Guardian'ın. O yüzden iyi ya da kötü diyemeyeceğim. Geldik Phantom'lara. Phantom listesi biraz uzun. Vandal tabi bundan daha da uzun. Şampiyon 2024 Phantom. Yani 2022 Phantom'dan daha iyi. Yani güzel bir Phantom. Gerçi şampiyon olması bile ekstra değer katıyor ve ekstradan yani nadirlik kattığı için şampiyon setleri güzel bir hariç. Birazdan ona geleceğiz zaten.
Diğer aldığımız Şampiyon 2022. İlk geldiği zaman bunu zaten bıçağı aldım. Bunun bıçağı da mükemmeldi. Tabi bunun görüntüsünü çok fazla sevemedim. 2024'ün görüntüsü daha güzel tabi. Hissiyat olarak bu daha mı iyidir? O biraz tartışılır tabi. Delipo Phantom. Aldığıma pişman değilim. Hatta bütün renkleri açtığıma göre ben bunu aldığım zaman, ki ne zaman aldım unuttum bu arada. Aldığım zaman çok mutlu olmuşum herhalde. Baksana bütün renkleri açmışım. Ya da ilk skin almaya başladığım zamanlar olduğu için Radiant'lere böyle renkleri harcıyormuşum demek ki. Çünkü şimdi ben Radiant'leri renkleri harcamıyorum bir set aldığım zaman. Bir rengi açıyorum en fazla ya da kendi orijinal rengini seviyorsak. Ion Phantom. Bu gördüğünüz Phantom benim ilk aldığım gece pazarına gelen bu yüzde kaç 45 mi 46 mı indirim beleşe geldi diye almıştım bunu. Bunu sevenler var. Neyini seviyorlar onu da anlamadım. Ben bunu gram sevmedim mesela. Herhalde ilk böyle idarelik bir şeyin yerine koymak için aldığımdan dolayı da sevmemiş olabilirim. Radiant Entertainment Phantom. Abartısı söylüyorum, ilk 3 Phantom'a girer. Net ilk 3'e girer. Zaten oyunun en pahalı Phantom'ı şu anlık bu. İlerleyen zamanlarda bilmiyorum ne gelecek. 2975 mi 2920 bir şey veriyoruz buna. Bunun bütün skinlerin hepsi pahalı. Ki bunun renk paketleri güzel olduğu için açmışım bunları zaten. Gerçi orijinal rengi çok kötüymüş. Az önceki Phantom'ın, yani az önceki Spectre'ın Phantom'ı. Bunu da aynı sebeple aldım. Sırf bitirişi için mükemmel bir bitirişi var. RGX Phantom çok kötü. Bunu sırf o zaman setiyle almıştım. Phantom çok kötü bu arada. Spectre'ın Phantom. İlk Phantom kullanmaya başlama sebebim gerçekten bu. Normalde Vandal kullanıyorum. O zamanlar 2-3 tane Vandal skinim vardı ama hiç Spectre yok, hiç Phantom'um yoktu. Bunu aldım. O zamanlar hiç oynayamıyordum. İlk aldığım gerçekten hiç oynayamıyordum Phantom. Bunun için yani öğrenmeye çalıştım. Öğrendim de oynayabiliyorum artık. Renk paketleri dersen ben beyazını seviyorum. Diğer renklerini herhalde o zamanlar arkadaşların gazıyla açmışım. Normal diğer renkler yani çok da bir albenisi yok bence. Yağmacı Phantom. Vandal'ın yanında çöp kalıyor. Maalesef çöp kalıyor. Geldik Vandal'lara. Abartısız söylüyorum, Valorant'ın gelmiş, yani geçmiş gelmiş en sağlam Vandal'ı budur. İleride bilmiyorum bunun yerine yenisi gelir mi? 2023'ü bununla kıyaslıyorlar. Tırnağı olamaz. Sadece 2021 Vandal'ının en iyi ya da çok iyi olduğunu sadece belli bir süre oynayanlar bilir. Öyle yerden alıp da elime alıp böyle bir iki vurmayla anlayamazsınız onu. Hesabınızı alacaksınız, öyle oynayacaksınız. Tabi yoksa alamazsınız zaten. Ha şu olay da var. Bir skin uzun süre oynadığınız zaman her skin sıkıyor. Onu ben farkındayım. O muhabbete getirecekler vardır elbet. Ion Vandal. Güzel Vandal. Aldığıma hiç pişman değilim. Yani keşke daha erken getirseler mi? Çok geç kaldılar. Arcane Vandal. Bitirişi güzel. Hatta bitirişi diziyle alakalıydı. En azından buna bitiriş koymuşlar. Koymasalar almayacaktım çünkü. Bak fıstık gibi bitiriş kardeşim. Bunu şerefine de koysaydınız da zamanında şerefini de alsaydık. Sadece bunu almak durumunda kaldık. Bunun bir de bıçağı var. Bıçağı bu hesapta yok galiba. Bıçağı diğer hesabım almıştım ben. Hatırlamıyorum onu.
Asil Vandal. Benim hesaplardan Grimmjow'a beklediğim Vandal. Güzel bir Vandal. Bu da benim ilk Vandalımdı. Hatta net hatırlıyorum, ilk Vandalımdı bu benim. Aldığıma pişman değilim. Diğer hesabı da beklememin sebebi güzel bir set oluşturmak. Yani zaten o hesaplar tek ufaktan böyle önümüze düşecektir shorts olarak. Şampiyon 2023. Abi gelmiş ve muhtemelen gelecek en kötü şampiyon seti budur. Net. Birincisi asili aşırı derecede asil anımsatıyor. Yani hiç böyle şampiyon havası ben göremedim. Kullandım ve bunun sesi bildiğiniz CS'deki MP5, MP5 artık nasıl okunuyorsa onunla aynı. Ben o yüzden çok bayılamadım. Sırf hesabın değer artsın diye almışım zamanında. Çok da kullanmıyorum artık. Deli Pop Vandal. Ele alıp belli bir süre alışana kadar sıkıntılı, çok sekiyormuş hissiyatı var ama sonrasında güzel. Abi ilk zamanların efsane Vandal'ı. Bak şimdi duygulandım, o zamanlar geldi aklıma ya. Artık bunu göremiyorsunuz kanka oyunda çünkü kullanmıyorlar. Neyse ben yakın bir zamanda girim. Ben bunun şu rengini oynuyordum. Diğer renkleri çok arada bunu oynuyorduk. Bu orijinal rengi kullandığımı hatırlamıyorum çünkü. Felaketin kalbi Vandal. Bir de bunun Phantom var. Vandal'ı güzel. Ben o zaman bunun setini almadım galiba. Sadece Phantom'ı var bunun ben. Yoksa Vandal'ı var galiba. Phantom'ı yok galiba. Bıçağı da yok bizde. Doğru, şey için aldım ben. Bıçağı böyle çift elle tutuyor diye. Hoşlaşmadığım için almamıştım ama Vandal güzel. Gaia İntikamı Vandal. One Tap hissiyatı mükemmel Vandal'lardan bir tanesi. 1775 alınabilecek güzel skinlerden biri zaten kendisi. Ion Vandal'la Gaia Vandal neredeyse aynı. Tabii ki ses şeyi falan farklı olduğu için bazılarında garip de gelebilir. Ona da bir şey diyemem ben. Chaos Vandal. Abi bu da en iyilerden birisi. Yani abartısız söylüyorum. Güzel bir Vandal. Zaten sen mavisini açmışım. Diğer renkler ne durumda? Çok kötü bu. Bunlar kötü. Bir orijinal kendi rengi iyi. Bir de mavisi, o da yorum main olduğum için zaten. Köken. Bunu sevmiyorlar. Vandal'ı sevmiyorlar. Sesi kulak tırmalıyor diye. Ama hissiyatı mükemmel. One tap spray hissiyatı mükemmel. Yani değeri bilinmeyen gizli cevherlerden biri diyebiliriz bunun için. Sıra geldi Ulu Pençe. Ulu Pençe de aslında çok da farklı değil kökenden. Güzel ama ele alışılması gerekiyor. Yani renkleri falan baksana mavi. Mavi de kesin yorum olduğum için açmışımdır. Hatırlamıyorum onu da. Yağmacı Vandal. Kanka best ya. Best. İlk üçe girer mi? İlk üçe. Gerçi şu an kendi ilk üçe giremez. Bundan 2 sene önce olsa net ilk 3'e belki ilk 1'e bile girerdi. Ama şu anlık giremez. Yıldız Belası Vandal. Bir ara bunu kullanmak durumunda kaldım. Bir ara benim bu hesap banlanmıştı. Yan çarda ben 21 gün bunu kullanıp ben bundan bayılmıştım. Baymıştı beni. Son zamanlarda kullanmıyorum bunu zaten. Zaman ötesi Vandal. Yani buna yorum yok. Güzel bir Vandal. Yoklukta gideri var ama yani böyle en iyilerden ilk 15'e bile girebilirim, onu bile bilmiyorum ben. Sıra geldi bıçaklara. Ben zaten short videolarında söylemiştim. Benim gözümde oyunda güzel katana yoktu. Bir şampiyon 24, bir de şu XO katana. Onu almadığıma çok pişmanım bu arada. Yani onu da şöyle alamadım. Ben oyunu bıraktım. Ara verdiğim arada gelmiş XO seti. Alamadık onu. O yüzden biraz üzgünüm yani.
Anomali kelebek. Güzel bir kelebek. 450 alabilecek güzel kelebeklerden bir tanesi. Aldığıma gram pişman değilim. Ama oyunun en iyi kelebeği burada. Bilmeyenler için söylüyorum. Şampiyon olup 25 kilo aldığınız zaman elinizde kupa gösteriyor. Burada gösterecek mi? Gösterir herhalde. Bak ufaktan artacak şimdi. Bak sol tarafta 1 yazıyor. Bir de bunun da gördüğünüz gibi şekli değişiyor. Klasik şampiyon seti yani. 25'ten sonra kupa olayını görünce ben çıldırmıştım bu arada. Yani arada bunu alıyorum. 25 olunca böyle kaldırıyorum, inceliyorum. Sol elde kupa var. Mükemmel bir şey. Şimdi gösterecek zaten onu. Bak 25 kilo aldı şimdi. Abi bak mükemmel bir şey ya. Keşke güncel şampiyonları ve güzel bir şeyler getirseler. Ve evet. Valorant tarihinin en dandik, en dandik şampiyon bıçağı. Herhangi bir şekilde özel animasyonu yok. Bildiğiniz normal kunai gibi tutuyor elinde. Herhangi bir animasyon, hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Sadece MVP olduğun zaman elde parlıyor, bu kadar. Bok gibi. Almayanları iyi ki almamışlar. Vandal da kötüydü zaten. Bunda da işte kill aldıkça sayı falan artıyor. Yani bir şeyler değişiyor. Ion Karambit güzel ve bunda yine mavisini açmışız. Diğer bundan sonra bir de RGX Karambit var. Zaten o Şerif'le bu Karambit aynı setteydi. Geldi sırada ne var kardeşim? RGX Kelebek. İlk böyle ışıklı mışıklı kelebek, yanlış hatırlamıyorsam RGX Kelebek'ti. Onun şeyine kapılıp aldık. Pişman değilim, güzel bıçak. Ulu pençe bıçak. Bunun elde tutuş animasyonu ve şu sağ klik sol klikte o şeyleri sevdiğim için almıştım. Güzel duruyordu yani. Oyunda en sade en iyi bayonet zaten biliyorsunuz ki sade olarak uzaylı avcısı. Animasyon olarak da en iyisi VCT. Bunu da insanlar almamışlar. Niye almamışlar ben de anlamadım. Bu da mükemmel bir bıçaktı. O zamanlar 5 250 VP ne almıştık? O zaman ne kadar geliyordu? O zaman 350 liraya mı 320 liraya mı ne geliyordu o zamanlar tabi. Bunda da MVP olunca parlıyor, o kadar. Başka bir şey yok. Ama güzel bıçak. Gerçekten güzel. Ve sade olarak, sade diyebilir miyiz buna? Yağmacı karambitimiz var. Aldığıma gram pişman değilim. Bundan sonraki skinlerde çok fazla yok. Outlaw'ı setle aldım. Başka Outlaw'dan gördüğünüz başka Outlaw hiçbir şey yok. Bir tane savaş biletinden gelmiş. Kullanmadığım için yorumlayamam. Operatörde yağmacı operatörümüz var. Buna da bir ara bayağı bir topladım. Çünkü benim o zamanlar takıldığım pirelerim operatör kullandığı için mecbur alıyorduk. Ondan sonra Köken var burada. Benim Vandal'ını sevdiğim arkadaş. RGX operatör var. Bir de Yitik var. Yiğit'in de beyaz halini çok seviyorum zaten. Aşağıda Ion Ares var. Setle geldi. 50 almadık. Yani tek tek almadık. Odin de aynı şekilde setle geldi. Yani benim toplam, bir dakika bu ne kadar VP diyormuş tekrar söyleyeyim size. 137.870 VP'den benim hesabım bu. Yani aynı VP olsa eminim siz daha güzel bir şeyler çıkarabilirsiniz. Çünkü zevkler renkler tartışılmaz. İnsanların skinleri sevebilir, sevmeyebilir. Böyle bir şey de var tabii ki. Yani şunu söyleyebilirim size genel olarak. Rankım yüksek değil, onu da göstereyim size. Şu an güncel rankım plat 1. Yani oyuna giriyorum kanka, ya troll geliyor. Bakın ben oynamadığım takdirde kaybetsem gram sıkıntı olmaz da. Trollden kaybediyoruz kanka. Rank da çıkamıyorum. Rank sistemi her sene daha da bozuluyor.
Neyse, o rank olayına başka bir videoda değineceğim zaten. O zaman şöyle yapalım. Shorts videoları gelmeye devam edecek. Bu bölüm bu kadar olsun. Yani bilmiyorum tekrardan video gelir mi gelmez mi? İçerik üretmede çünkü çok kötüyüm. En azından Valorant video içeriği üretmesi konusunda çok kötüyüm. O yüzden bilmiyorum ne yapacağız. O zaman şöyle yapalım. Bu bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın demeden önce bu ekrana koyduğum anime kartları var ya. Onlar gerçek değil aga. Gerçek değil kankam. O kartlar oyuna girse hepiniz bilirsiniz zaten. O yüzden ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Videolar ve seriler hoşunuza gidiyorsa bir abonenizi bir de beğeninizi alırım.